Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi sürprizli nefis bir kurabiye tarifim var. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Kahve çay yanı günlerce bayatlamayan lezzet bombası bir kurabiye oluyor. Hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim isterseniz. Tarifimiz için karıştırma kabımızın içerisine yüz elli gram katı yağını, bir yumurtayı ve bir çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Bir çay bardağı pudra şekeri ekleyelim. Benim pudra şekerim çok fazla yokmuş. Ee, yarı yarıya toz şeker ekledim. Ama varsa tamamını mutlaka pudra şekeri ekleyin. Kurabiyenin dokusu daha güzel oluyor. Ee, yayılma da olmaz. Bu eklediğim malzemeleri homojen bir karışım olana dek karıştırıyoruz. Mikserle ya da hamur yoğurma makinesinde de halledebilirsiniz bu işi. Bir çay bardağı nişasta ekliyorum. Bir paket vanilya ve yarım paket kabartma tozu ekliyoruz. İlk etapta üç su bardağı un ekledim. Sonrasındaki unu yavaş yavaş aldığı kadar ilave ettim. Ortalama üç buçuk su bardağı kadar da un gidiyor. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda, klasik kulak memesi kıvamında dediğimiz bir kurabiye hamuru oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ben kurabiyenin iç dolgusu için incir marmelatı kullandım. Bunu daha önce yapıp dolaba saklamıştık. Ee, nasıl yapıldığına e, gelecek olursak da incirleri e, şekerle iyice kaynatıp e, sonrasında çatal ya da e, bir eziciyle püre haline getirerek yapabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz farklı marmelatlarla yapabilirsiniz. Elmalı hazırlayabilirsiniz. E, kayısılı olabilir. Sevdiğiniz malzemelerle lezzetlendirebilirsiniz. Bir çay bardağı kavrulmuş fındık ekledim. Ceviz de çok yakışacaktır. Ceviz olmadığı için ben fındık kullandım. Katı kıvamda bir e, marmelat elde edeceksiniz. İçerisine eklediğiniz fındıkla birlikte. Ben kurabiyelere şekil vermek için limon sıkacağını tercih ettim. Cevizden biraz büyük olacak şekilde beze aldıktan sonra e, içerisine poşet sermiş olduğum kalıbın çukur kısmını elimle incelterek açıyorum.
Çok kalın bırakmayın. Zaten kabartma tozu olduğu için kabaracak. Kenar fazlalıklarını aldıktan sonra içerisine hazırlamış olduğumuz incir marmelatından ekleyelim. Ben inciri çok seviyorum. Özellikle kurabiyelerde çok yakıştığını düşünüyorum. Daha önce YouTube kanalımda, e, yine incirli, e, rulolar hazırlamıştım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kenar fazlalıklarını da orta kısma topladıktan sonra ince bir tabakayla alt kısmını kapatıyorum. Ters çevirip yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Ee, bazı marketlerde satılan böyle incirli kurabiyeler oluyor. İnanın lezzet olarak birebir aynısı. Çok daha güzeli diyebilirim. Özellikle kahvenin yanına ben çok yakıştırıyorum. Ve tabii dediğim gibi iç malzemesini dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz sizler. Elmalı yapabilirsiniz ya da evde varsa reçelleriniz böyle koyu kıvamda, çok sıvık olduğu zaman maalesef bu şekli veremezsiniz. Ee, birazdan pişmiş halinde göstereceğim. O detayı da paylaşırım sizlerle. Çok akışkan bir marmelat ya da reçel olduğunda dışarı akabilir. Kurabiyeye şekil vermekte de zorlanabilirsiniz. Bu şekilde tüm kurabiyelerimi hazırlıyorum. Yapımı eğlenceli, şekliyle de dediğim gibi, e, görsel olarak yiyenleri, görenleri kendine hayran bıraktıracak bir kurabiye. Böyle farklı, e, görsel olarak bu kurabiye tarifleri, farklı iç malzemeyle kurabiye tarifleri arayanlar varsa bu tarif tam size göre. Bu arada benim limon sıkacağım da biraz büyük. E, daha ufak limon sıkacaklarında daha büyük, e, fazla porsiyonlar elde edebilirsiniz. Mutlaka yağlı kağıt ekleyin. Tüm kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Son dört beş tanesine iç yetmedi. Buzlukta elmalı harç vardı. Onları da elmalı olarak hazırladım. E, yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğum fırında kurabiyelerimi alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyeler piştikten sonra göreceksiniz incirli olanlar, e, içerisi biraz daha, e, sıvık bir marmelat olduğu için akışkan, e, olduğundan dolayı kurabiyenin yan kısımlarını çatlayarak akmaya, e, başlamış. Ama tam manasıyla akmadı ama elmalı olanlarda hiçbir şekilde sorun yaşanmadı. Üzerini iyice soğuduktan sonra bolca pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Saklama kabında uzun sürede muhafaza edebilirsiniz kurabiyelerinizi. Hemen servis tabağımın içerisine alıyorum.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Dilerseniz beni Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da takip edebilir. Denemiş olduğunuz tariflere ait görselleri oradan da bana ulaştırabilirsiniz. Kurabiyelerimizin son hali bu şekilde. Ağızda dağılan nefis bir kurabiye hamuru. Mutlaka denemelisiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Hemen dokusunu ve iç kısmını da sizlerle tekrardan paylaşıp videomu sonlandıracağım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, ilk kez videomu izliyorsanız sağ alttaki abone ol butonuna ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bildirimleri açarak videolarımı takip edebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla kanalıma destek olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kurabiyelerimizin son hali bu şekilde. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.